Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir günün ardından sizlere şöyle basit ama bir o kadar da güzel duran bir çeyizlik yelek örneği yapmak istedim. Güzel bir zincir örgü, burmalı zincir örgü diyebiliriz örneğimiz için. İster angora yün, yani tüylü bir yün, isterseniz bu tarz tüysüz bir yelek ipi tercih edin. İkisinde de düşüşü gerçekten çok zarif duruyor. Bunun için özellikle arkadaşlar şiş numarasını belirtmek istemiyorum. Belki çok sıkı ören arkadaşlarım yarım numara veya bir numara kalın bir şiş kullanabilirler. Burma olduğu için fazlasıyla kendini topluyor. O yüzden zorlanabilirsiniz. Bir adet desenim toplam 17 ilmekten oluşuyor. Yani model için 17 ve 17'nin katlarında ilmek sayısı atacaksınız. Eğer sonunda örneği koyacaksanız ara örneğine artı 8 ilmek ekleyeceksiniz ama mesela önle arkanın birleşmesinde mesela önlere ara örneği koymanıza gerek yok. Çünkü sadece arkaya koyarsınız. O zaman ayarlanabilir. Yani 17 katları artı 8 ilmek. Ben bu şekilde tek desen çalışacağım ve şişime toplam 27 tane ilmek atıyorum. İstediğiniz lastik örgüsünü yaptıktan sonra örneğimizi kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ilmeğim var. Ara desenimi, yani ara örneğimi göstermesi için bunu koyduk. Sonrasında 2 ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru kestim. Yerine bir ilmek attım ve 2 tane düz ördüm. Bu ajurlu olan ara desenimiz ve tekrar 2 ilmek ters. Böyle ana desenle ara deseni ayıran arada ikişer tane ilmek var. Şimdi burma yapacağımız örneğimiz toplam 9 tane ilmekten oluşacak arkadaşlar. Dolayısıyla 9 adet ilmeğimizi düz örgü şeklinde örüyorum. Buraya kadar olan 17 ilmeklik bir tane desenim. Buradan sonra 17 ilmekten sonra dediğim gibi ara desenle bitirecekseniz modelinize artı 8 ilmek eklediğinizde buraya da aynı ara deseni çalışacaksınız. Yani 2 ilmek ters, 2 ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. Bir ilmek artırdım, 2 ilmek düz ördüm ve kalan 2 ilmeğimi ters örüp birinci sıramı ön yüzden bitirdik. Gelelim ikinci sıraya, örneğin tersine. Şimdi örneğin tersine ilmeklerimi gördüğüm gibi alacağım.
Kenar ilmeğimi düz örüp aldım. Yanında zaten 2 tane düz ilmeğim gözüküyor. İkisini de düz örüyorum. Sonra ajurlu bölümümüze geldik. Burada 4 ilmekli bir ajur bölümümüz var. Burada artık ters öreceğiz. Dolayısıyla 2 ilmeği ters alıp kesiyorum. Yerine bir ilmek arttırdım ve kalan 2 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu hep aynı teknikle ilerlenecek bir ara örnek, hepinizin bildiğini düşünüyorum. 2 düz ve 9 ilmek ters. 9 tersten sonra yine 2 ilmek düz, 2 ilmeği ters alıp birlikte kesiyorum. Bir ilmek arttırdım. 1 2 ters ördüm ve sonrasında 2 ilmek düz örüp tersindeki ikinci sıramı da tamamlıyorum. Şimdi örneğimizin oluşturabilmemiz için, daha doğrusu burguyu uygulayabilmemiz için en az 10 sıra aynı işlemi tekrarlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz burma en az 8 veya 10 sıra tekrarında oluşuyor. Örneğimin 3. sırasında aynı tekrarla devam edeceğim. 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeğimin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. Şu şekilde örneğimiz oluşuyor. Sıralarınızı buradan da ajur deliklerinden de sayabilirsiniz kaçıncı sırada olduğunuzu arkadaşlar. 2 ilmek ters ve 9 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Tekrar 2 ilmek ters. 2 ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. Bir ilmek artırdım. 2 ilmeği düz olarak ördüm. Sonrasında 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Birinci, üçüncü, beşinci, yedinci, dokuzuncu ön yüzdeki bütün sıralarımızı bu şekilde çalışıyoruz. Dördüncü sıramızda tersi yine aynı tekrarla kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz, 2 ilmeği ters alıp birlikte kesip bir ilmek arttırıyorum. 2 ilmek ters ördüm. Sonrasına 2 ilmek düz Ve 9 ilmek ters. Burada da 2. 4. 6. 8. ve 10. sıralarımız olması gereken sıralarımızı hep aynı tekrar uygulayarak yapıyoruz. 9 tersten sonra 2 ilmek düz, 2 ilmeği ters alıp kesiyorum. 1 ilmek artırdım. 2 ilmeği ters ördüm ve tekrar 2 ilmek düz örüp 4. sıramı da bitirdim. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi ön yüze döneceğim ve size söylediğim gibi 10 sıra boyuna kadar aynı tekrarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bunu burada çalışırsak kafadan 10 dakikamız gidecek. Hiç bununla uğraşmayalım. Ben arkada çalışayım. 10 sıralık bölümden sonra burmamızı uygulayalım. Bunu nereden sayabilirsiniz? Şuradaki ters sıralardan. Hadi oradan olmadıysa şu ajur deliklerini de sayarak 10 tane olduğunda 10 sıranıza gelmiş oluyorsunuz. İlk acemi arkadaşlarım için söylüyorum. Sonrasında yine burmaya kadar olan bölümümüzü tekrarlıyoruz. 2 ilmek ters, 2 ilmeği sola kestim, 1 ilmek arttırdım, 2 ilmek düz ördüm. Tekrar 2 ilmek ters. Şimdi 9 ilmeği 3'e böleceğiz. 3, 3, 3 şeklinde. Ortadaki üçlü ilmeği örmemiz gerekiyor. Oraya gelene kadar ilk 3 tane ilmeğimizi ördüm. Şimdi tam bu ortadaki ilmekleri yine 1, 2, 3 şeklinde örüyorum. Hemen şişimi şöyle bir çeviriyorum. Bu 3 tane ilmeği toplam 8 kez öreceğiz. Yine bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım birincisini, ikisini örüyorum. 2 oldu. Tekrar ön yüze geldim. Üçüncü kez ilk ilmekleri örmeden alıyoruz. Yine ördük. Dördüncü terse döndüm. Yine bu 3 tane ilmeğimi örüyorum. Öne döndüm. Beşinci kez 3 adet ilmeğimi örüyorum. Önden düz, arkadan ters örüyoruz tabii ki. Altıncı terse döndüm. Yine 3 ilmeğimi örüyorum. Yedinci dönüşüm oldu. Ön yüzdeyim. Yine ilmeklerimi birincisi hariç ikisini örüyorum. Ve 8. kez tersine döndüm. Burada Tersinde de ördükten sonra şöyle bir ön yüze dönüyoruz. Toplam 8 sıra boyu yeterli oluyor. Ajurla yapacaksanız 10, angora iple yapacaksanız 10 sırada çalışabilirsiniz. Şimdi şöyle bir iğnem vardı. Onları iğneme geçirip şöyle biraz ayırdım. Daha net kamerada görünebilmesi açısından. Şimdi sağ ilmeğimdeki ilk 3 tane ilmeğimi sol şişime taktım. Şurada duran sondaki 3'ü önden sağ taraftaki şişime, diğerleri de arkadan sol taraftaki şişime alıp bu şekilde bir burma yapıyorum. Evet, iki şişimde de üçer tane ilmek var. Bir de ortada iğnemdeki ilmeklerim var. Bu iğnemdeki ilmekleri alıyorum. Sol taraftaki şişime takıyorum. Yine yönümüze doğru arkadaşlar taktık. Bu ilk ilmeği örmüyoruz. Sonrasındaki tüm ilmekleri yine düz örgü şeklinde örüyorum. İlk önce iğnemdeki 2 ilmeğimi, sonra da şişimdeki 3 tane ilmeğimle toplam 5 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu sıra sizi biraz elinizi sıkabilir. O yüzden sıkı ören arkadaşlarım böyle bir tık kalın bir şiş tercih edip uygulayabilirler. Ve bakın zincirimizi burada oluşturmuş olduk. Sonrasında yine ara desenimizi çalışalım. 2 ilmeği sola kestim. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar 2 ters ve kenar ilmeği. Bakın 11. sıramızda bu şekilde hem vurup hem zincir örgümüzü yapmış bulunuyoruz. Model bu kadar basit. Buradan sonra yine tersine döneceğiz. 12. sıramız oluyor. Yine 12. sıramızda diğer sıralarda çalıştığımız gibi aynı şekilde çalışacağız. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters alıp kesiyorum. Bir ilmek artırdım. 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz örüyorum. Ve burada burduğumuz 9 adet ilmeğimiz var. 9'unu da şöyle ters örüp tamamlıyoruz. Örneğimiz bu 12 sıranın tekrarı halinde oluşuyor. Bu tersini bitirdikten sonra yine bir 10 sıra öreceğiz ve 11. sırada hem burmamızı hem de zincirimizi örüp tamamlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Bir o kadar da güzel duran bir model.
Ve ister angora yünle, isterseniz bu tarz çeyizlik daha kalın bir yünle, ikisiyle de çok kibar duran bir örnek haline geliyor. Örneğimiz, yani 9 ilmekten oluşan bu ana desenimiz dolgulu bir örnek olduğu için genelde ara desenlerinde böyle daha ajurlu modeller daha güzel duruyor. Dilerseniz ajurlu farklı bir örnekte çalışabilirsiniz ama bu gerçekten çok kibar duruyor. Bu özellikle file örgüyü çok beğeniyorum ben. Özellikle burmalarda harika durduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Ben örnek parçamı angora yünle çalıştım. Annemin yeleğinden kalan iplikleri <laughs> hemen çaldım. Çok güzel duruyor. Bu renge çok bayıldım. Gerçekten harika bir mavi tonu var. Bir de bitmiş yeleği var. Sizlerle de paylaşırım. Annemin bitmiş yeleğini. O da çok güzel oldu. Bu renkte çalıştık. Sizler de özellikle bana mesaj atıp çeyizlik yelek örnek modeli isteyen arkadaşlarıma bir seçenek de bu şekilde sunmak istedik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Özellikle bana mesajla örnek atanlar, zamanla örneklerinizi çalışacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Onu da belirtmek istedim.